Evet, arkadaşlar, yönetimi bugün kongremizi yaptık. Çarşambamız için inşallah kongremizi yaptık. Çarşambamız için inşallah hayırlı olur. Bugün ilk adımı atmış olduk yönetim kurulu olarak. İnşallah en kısa zamanda yarın akşam yönetim kuruluyla ilk toplantımızı yapacağız. Süreçle ilgili değerlendirmelerde bulunacağız. Tabii ki ilk hedefimiz hoca olacak. İnşallah birkaç tane görüştüğümüz hoca oldu. Yani görüşmedik ama temas kurduk. Onları yönetim kuruluyla masaya yatıracağız inşallah hep beraber. İlk etapta hocayla anlaşacağız. Ondan sonra da zaten oyuncu transferleri inşallah yapacağız. Liglerin başlamasına 2 ay gibi bir süre var. İnşallah ay sonuna kadar takımı %50'si, %60, %70 gibi inşallah oluşturmuş oluruz hep beraber yönetimle birlikte. İnşallah Çarşambaspor'u iyi noktalara taşırız. Tabii ki haliyle tabii çok iddialı konuşmayalım. Türkiye'de ekonomik kriz var haliyle. İnşallah Çarşamba'ya yakışır, genç, koşan, mücadele eden inşallah bir takım kuracağız. Hep birlikte, yönetimle birlikte Çarşamba'ya yakışır bir takım kurmaya çalışacağız. İnşallah Çarşamba için her şey hayırlı olur. Biz de elimizden geldiği kadar Çarşambaspor için mücadelemizi en üst seviyede yapmaya çalışacağız. Bugün kongreye katılan üyelere, yönetimimize teşekkür ederiz. İnşallah hayırlı olur.